Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalında bir videoda daha beraberiz. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda sizlere FTX Türkiye borsasının yeni kullanıcılara özel yaptığı 2 milyon Türk liralık bir ödül havuzundan bahsedeceğim. Herkese 100 TL veriyor FTX borsası, ilk gelen alır şeklinde. Yani ilk gelenler hızlı bir şekilde buradaki 100 TL'lerini alabilecek. Bunun için birkaç şart var. Onlardan bahsedeceğim. Fazla zaman kaybetmeden hemen başlayalım istiyorum. Ama başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Şimdi hemen hızlı bir şekilde etkinliğin ayrıntılarından bahsetmek istiyorum. Etkinlik süresi 08.04 gece 10, 21.04 gece 12'ye kadar olacakmış. Yani bu süreler içerisinde etkinlik devam ediyor olacak. Ama şöyle bir durum söz konusu. Bu 2 milyon Türk liralık ödülü yani 100'er TL olarak dağıtıyorlar. İlk gelen alır şeklinde dağıtıyorlar. Yani ilk 20.000 kişi alacak bu mantıkla ilerlersek. Bundan dolayı elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Birincil olarak ben şundan bahsetmek istiyorum. FTX Türkiye borsasında daha önce bir hesap açtıysanız maalesef bu etkinliğe katılamıyorsunuz. Bunu baştan söyleyeyim. Sizin de zamanınızı çalmayayım. Şimdi FTX Türkiye'de hesabı olmayanlarla devam edelim hızlı bir şekilde. Eğer FTX Türkiye'de bir hesabınız yoksa videonun açıklamalar kısmında bıraktığım bağlantı linkini kullanarak hızlıca bir hesap açabilirsiniz. Sonra bu 100 TL'yi almak için ne yapacaksınız? İlk önce FTX Türkiye hesabı açıyoruz. Ardından KYC yani kimlik doğrulamamızı gerçekleştiriyoruz. Ve sonrasında da hesabımıza 100 Türk Lirası atıyoruz. Bu 100 Türk Lirasını attıktan sonra son bir yapmamız gereken iş var. O da şu: AVAX TRY işlem çiftinde 100 TL veya daha fazla alım veya satım yapmamız gerekiyor. Bu kadar basit. İsterseniz gidin hemen 100 liraya bir kere AVAX alın, sonra tekrardan onu satın. Otomatik olarak siz bu işlemi yapmış oluyorsunuz. Ardından biz bu 100 TL'lik ödülü almaya hak kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi ödüllerde de yazıyor zaten. Yukarıdaki 3 görevi yerine getiren yani tamamlayan yeni kullanıcılara 100 TL değerinde AVAX verilecektir. Kazananlar ilk gelen önceliği esasına göre 100 TL'yi aşan ilk AVAX alış ve satış işleminin zamanı baz alınarak belirlenecek olup ödül havuzu bitene kadar etkinlik devam edecektir diyor. Yani ilk gelen alır, first come first served deniliyor buraya İngilizce'de.
Elimizi çabuk tutmamız lazım bundan dolayı. Ne yapacağız? Bir tane FTX TR hesabı açacağız. Videonun açıklamalar kısmında bağlantı linkini bırakıyorum. Oradan açabilirsiniz hemen. Sonrasında oraya bir 100 TL atacağız. KYC işlemimizi yapacağız. Kimlik doğrulamamızı yapacağız. Ve bu 100 TL ile de AVAX TRY işlem çiftinde, paritesinde al-sat yapmamız gerekiyor. Tamam mıdır? Bu kadar basit. Bunları gerçekleştirdikten sonra 100 Türk Lirası değerinde AVAX'ımız da ödül havuzundan bize yatacak eğer ilk 20.000 içerisindeysek. Hemen diğer şartlar ve koşullara bakalım ki kafalarda soru işareti kalmasın. Bakalım ödüller ne zaman dağıtılacakmış. FTX TR ödülleri ödül hesaplama süresinden sonra 7 gün içinde ödül kazanan FTX TR hesaplarına dağıtacaktır diyor. Ayrıca şurada benim şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bundan da bahsetmek istiyorum. Aklınızda bulunsun. Dönüştür bölümünden yapılan işlemler dikkate alınmayacaktır diyor. Yani siz FTX TR hesabınıza 100 TL attınız. Ardından gidip bu 100 TL ile AVAX TRY'yi dönüştür bölümünde 100 TL'lik işlem yaptınız. Bu sayılmıyor. Gidip sizin borsadan, market'tan yapmanız lazım bu işlemi. Oradan pariteyi bulup al-sat yapmanız lazım. Aklınızda bulunsun. Buradan yaparsanız işleme alınmayacakmış, dikkate alınmayacakmış. Bunu da hemen söylemiş olmak istedim. Eğer FTX TR'de nasıl hesap açılır, al-sat nasıl yapılır, kimlik doğrulama nasıl yapılır, bunları bilmiyorsanız sağ üst köşeye bir kart bırakıyorum. Biz bunun da videosunu çektik. Oradan hızlı bir şekilde de bu videoyu inceleyebilirsiniz. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Etkinlik linkini de FTX Türkiye üyelik linkini de videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan hızlı bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer hala kafanızda bir soru işareti varsa yorum bölümünde lütfen belirtin. Ben veya elbet başka bir arkadaşım yardımcı olacaktır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bol kazançlar.